Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle selamlar. Adım Rahmi, soyadım Songur. İstanbul'da yaşıyorum. Şimdi ben bundan 4-5 ay önceye kadar Uraw Mavi Serum kullandım. Aynı şekilde Uraw saç şampuanı. Bunları ben çok uzun zaman kullandım. Bakın neredeyse yarıya inmiş. Aynı şekilde 5. veya 6. işlem benim. Saçımı da göstereyim ben size. Saçlarım seyrekleşti. Bunu ben tabii herkes gibi ben de faydasını görürüm diye aldım. Uzun bir süre kullandım. Sabah akşam düzenli bir şekilde. Hatta ben çok özür diliyorum. Tarak da vardı. Bir de bunun tarağını almıştım. Saçlarımı dipleri delmek için. Saçlarım kısaydı o zaman. Sıfıra vurmuştum. Uzun bir zaman kullandım. Aldığım yer belli. Eczaneden alıyordum düzenli olarak. Şimdi arkadaşlar, Allah rızası için yazık değil mi ya? Hem cebinize hem sağlığınıza. Bunu kullandığın zaman böbreklere vuruyordu. Böbreklerim ağrıyor. Gece yatamıyordum ilk zamanlar. Yalansa yalan desinler. Bunu üreten şahıslar yalansa yalan desinler. Kendileri de çok iyi biliyor öyle bir zararın olduğunu. Aynı şekilde bunu her kullandığımda 2-3 gün sonra saçım dökülmeye başlıyordu. Ara verdim, bıraktım. Saçlarım artık dökülmüyor. Allah bunların belasını versin. Bakın Allah bunların belasını versin. Ben bunun faydasını görürsem ben niye geleyim burada bu şekilde bunlardan şikayetçi olayım? Ben gerekli mercilere sonuna kadar peşinden gideceğim. Hakkımı arayacağım. Bu şekilde rezalet ben yaşadıysam başkaları yaşamasın. Görün, şahit olun. Hani birkaç tane çakal çıkıp kamera önünde ben faydasını görüyorum diyor ya, Allah onların belasını versin. Vallahi bile yalan söylüyorlar. Ben o şahısların yüzünden kalktım bunları kullandım. Yoksa ben eşek miyim ya? 150. Tanesi 150. Hesabını yapın. 6 paket. Bu da 150 aynı şekilde. Neredeyse 1500 TL'ye kadar bir harcama yapmışım. Ya paradan ziyade insanın sağlığı da önemli. Ben sağlıktan yana da bir faydasını görmedim. Hani vallahi görsem gördüm derim. İlk zamanlar kullandığı zaman sigara yakmanız bile size çok zararı var. Sigara içmeniz bile saç dökmenize daha çok engel oluyor. Bunları kullandığınız zaman. Bunları kullandığınız zaman rezaletin ta En üstünden en altına kadar devam ediyor. Şimdi arkadaşlar, aklınız varsa kullanmayın kardeşim. Gidin ektirin. Bakın gidin ektirin veya protez saç onu kullanın ama vallahi bundan bir kat daha iyidir. Bak yemin ediyorum bundan bir kat daha iyidir. Bak vallahi billahi ben faydasını görseydim ben size faydasını gördüm derdim. Yemin ediyorum faydasını görmedim. Yemin ediyorum. Zarardan başka bir şey görmedim. Hem cebime hem sağlığıma. Saç dökülmemesi gerektiği yerde daha çok saçım döküldü. Bıraktım, saçın dökülmesini engelledi. Aynı şekilde mavi su denen içinde ne olduğu belirsiz bağırsaklara kadar zarar veriyorsa eğer, deriye sürdüğünüz zaman bağırsaklara kadar bir rahatsızlık veriyorsa eğer, demek ki bunun altında farklı şeyler var. Arkadaşlar çok şükür biz de insanız, insan evladıyız. İyiye iyi, kötüye kötü demesini biz de biliyoruz. Kimsenin bir şeyini kötülediğimiz yok. Ama vallahi billahi tillahi yemin ediyorum zarar. Yemin ediyorum zarar. Bakın yemin ediyorum. Benim şikayet hattını kaç kere aradığımı bilgilerini illaki istiyorsanız çıkarabilirim size. Defalarca arayıp dile getirmeme rağmen her seferinde farklı bahaneler. Her seferinde farklı bahaneler. Hani tamam, bunların da görevi o. Bunların görevi o. Bir şey diyemezsiniz. Ancak ararsınız, şikayetinizi dile getirirsiniz. Bunlar da hiçbir şey olmamış gibi şu bu deyip sizi oyalayıp telefon kapattık. Ondan sonra terbiyesizce, ahlaksızca kullandıkları kelimeye bakar mısınız? Yok biz size yenisini gönderelim. Ya kardeşim sen dalga mı geçiyorsun benimle? Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Tamam içimizde art niyet yok ama eşek de değiliz ya. Ben sana mağduriyetimi dile getiriyorum. Bakın bu sahte değil ya. Eczaneden aldım ya. Eczanenin yeri belli, Gürpınar. Büyükçekmece Gürpınar. Cumartesi pazarında. Bakar mısınız ya? Vallahi sahte değil, billahi sahte değil ya. Yemin ediyorum faydasını görmedim. Yemin ediyorum faydasını görmedim bakın. Yemin ediyorum. Başkaları beni bu şekilde sadece bir kişi ikaz etti. Durumu izah etti, inanmadım. Ciddiye almadım, kayda almadım. Sonra yaşadıktan sonra, zararını gördükten sonra ah aklım dedim, ah. Keşke bak karşı dinleseydim. Birkaç tane çakal çukal kendini bilmez şerefsiz edepsiz çıkmış oraya. Bakın çıkmış oraya saçım çıkıyor diye milleti kandırıyorlar. Milletin ahlakıyla, cebindeki parayla göz dikmiş şerefsizler. Başka bir şey demez buna. Bakın görüyorsunuz.
Yazın internete çıkıyor. Hep Uraw'ın bir de neymiş efendim yeni ürünler çıkarmışlar da faydalıymış da. Kardeşim aklınız varsa uzak durun. Bakın aklınız varsa uzak durun. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Bunların hiçbir markası, hiçbir şekilde farklı ürünlerini kesinlikle, ben kendi adıma konuşuyorum, kesinlikle kullanmam, tavsiye etmem. Yaşadığım rezillikten sonra kimsenin o duruma düşmesini de istemiyorum. Alakanız ve ilginiz için teşekkür ederim. Ben bunu yine çekeceğim. Yine video çekeceğim. Ta ki sesim duyulana kadar peşinde bırakmayacağım. Gerekli mercilere, gerekli yerlere aynı şekilde şikayetimi getirmeye devam edeceğim. Mağduriyetimi dile getireceğim. Mahkeme kapılarına gitsem kendilerini güçlü yerine koyup bir şekilde orada temizlenirler. Farkındayım. Ben de bu yüzden kullandırmayacağım arkadaşlar. Gerekirse mahkemeye de gideceğim. Gerekirse hakim tutacağım. Gerekirse avukat tutacağım. Bu rezaletin, bu mağduriyetimin peşini bırakmayacağım. Bakın bırakmayacağım. Bilsem ki kaybedeceğim, yine bırakmayacağım. Yine gideceğim, yine gideceğim. Rezaletten başka bir şey değil. Vallahi billahi değil. Yemin ediyorum değil. Yemin ediyorum. Yazık ki. İnsan sağlığı o kadar önemsiz mi sizin için ya? İnsan gerçekten de hani müşteri memnuniyeti sıfır. Aradığınız zaman kabahatlisiniz. Hiçbir şekilde sizi kayda almıyorlar. Hiçbir şekilde sizi kayda almıyorlar. Hiçbir şekilde mağduriyetinizi dile getirmenizi bile istemiyorlar. O şekilde hani bilmiyorum. Onlar da aslında çok şeyin farkındalar ama çalışan olarak bir şey yapamazlar. Size evet bu ürün kötü almayın diyemezler. Ne diyecekler? Alın efendim, kullanın efendim. Biraz daha kullanın, biraz daha kullanın, cebimize biraz daha para girsin. Başka bir şey değil. Allah onların belasını versin. Allah onları bildiği gibi yapsın. Ben peşini bırakmayacağım. Her yerde sesimi duyurmaya çalışacağım. Sizlerden ricam bolca paylaşım yapın. Sizlerden ricam herkes bilsin, herkes görsün. Bu rezaleti kimse yaşamasın. Başka bir şey istemiyorum şu anlık. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.